Herkese tekrardan merhabalar. Çok uzun zamandır yoktum biliyorum. Yaklaşık bir ay falan olmuştur herhalde. Son videomdan sonra çok kötü bir salgın yaşadım. Yani böyle yataklara düştüm diyebilirim. Çok kötüydüm. Bir türlü düzelemedim. Tam düzeliyorum, tekrardan başlıyor. İşte öksürük, burun akıntısı, halsizlik, ağrı, sızı, her yerim ağrıyordu. Hatta bir ara böyle Covid geçirdiğimi falan düşündüm ama benim dışında herkes çok <laughs> sağlıklıydı. Sonrasında Alya hastalandı. Alya'ya bulaştırdım. Alya'yı hastaneye götürdük. Antibiyotik kullandı falan filan derken çok yorucu, hastalıklı bir dönem geçirdim. Yaklaşık 20-25 gündür belki bunu çekiyorum. Hem kendimle ilgileniyorum hem kızımla ilgileniyorum. Sonrasında kızım iyileşti, tekrar hastalandı. Yani sürekli bir antibiyotik olayı oldu. Sonra göze enfeksiyon kaptı. Şimdi de damla kullanıyoruz. Yani o kadar kötü bir salgınmış ki bir türlü ayağa kalkamıyorsunuz. Ben Covid de geçirdim ama inanın bu kadar kötü olduğumu hatırlamıyorum. Sesim hala bozuk mu bilmiyorum. Sesim bile yerine gelmemiş olabilir henüz. O yüzden uzun zamandır yoktum. Beni bekleyen, özleyenler için çok özür dilerim ama bir türlü gelemedim, çekemedim, fırsatım olmadı. Bugün şimdi ev allak bullak. <laughs> Evi böyle çok güzel bir şekilde temizlemem gerekiyor. O yüzden de buradan başlamak istedim. Burayı böyle yarım saat 45 dakika içinde bitirebilir miyim? Bence bitirebilirim diye düşünüyorum. Eşim kızını görüntülü aramıştı. Video kapandı, bir anda durdu. Yani burayı temizleyip tuvalet, banyo, işte çocuk odası. Çocuk odası derken çocuğumun odasını kurmadım ama öyle bir odamız var. <laughs> Orayı temizlemeyi düşünüyorum. Yavaş yavaş artık 3 günde mi temizlerim bütün evi, 5 günde mi temizlerim bilmiyorum. Çünkü kızımla gerçekten bir şeyler çok zor. Şu an saat 1.30. Bakalım kaçta bitecek. Ama öncelikle benim kızım altı değişmesi gerekiyor. O da burada teyzeleri. O da burada. Böyle altımızı değiştirip işlere başlıyoruz o zaman. Hadi. Lila buralarda oturmayı çok sevdiği için genelde buraları tüy yapıyor. O yüzden ilk tüy toplayıcıyla başlıyorum ve tüy toplayıcıyla tüylerin alınmasına da bayılır. Yani şu an bunu çıkarttığımda gördüğünüz gibi hemen yanıma geldi. Benim tüylerimi al diyor.
Ama kızım dün gece aldım. <laughs> Dün gece tüylerini almıştım. Arada bir bu işlemi yapıyorum. Güzel oluyor. Tüylerini tarıyorum. Şuraları da alalım. Dur kızım, şu an seni alamam. Hadi in bak, geri tüy yapıyorsun buraları Lila. İn kızım. Gel. Gel gel gel. <laughs> Yapma anneciğim. Anneciğim ya. Gel. Evet. Gel. Yalnız bayağı Lila'nın tüyü varmış. Kızım çekin. Yani bu şekilde biz bu tüyleri arıtamayız. Çünkü Lila Hanım sürekli geri tüylendiriyor şu anda. Görüyorsunuz. Bir konuşuyor bir de. Bu arada kaktüslerimi sulamıyorum. Çiçek vermesi için Lila kaktüs. Anneciğim. Bak kuyruğun değecek kaktüse, batacak. Yani bu ağır ağır yapıyorum. Bugün temizlik yapma modunda da değilim. Niye bilmiyorum. <laughs> Hiç temizlik yapasım da yok bugün. O yüzden zorunda olduğum için ağır ağır yapıyorum. Ay, kaktüs battı. Yine ederken kendime yaptım. <clears throat> Evet. Bu arada şu gördüğünüz çiçeğimi de arkadaşıma vereceğim. Ben bir türlü büyütemiyorum. O da çok istiyordu. Dedim sana vereyim, senin olsun, sen büyüt. <laughs> Yıllardır büyümüyor. Anlamış değilim yani. Öyle. İnşallah bir ara dışarı çıkabilirsem onu arkadaşıma vereceğim.
Çok yaşa kızım. Elhamdülillah. Ay bunlar nasıl toz olmuş böyle ya. Çıkarmak da çok zor. Acaba mum yıkanabiliyor mu yıkasam? Yanar mı sonra yani yıkandıktan sonra?
Şu an saat 2 ve benim buradaki temizliğim bitti. Çok şükür. Şimdi biraz Aliye ile ilgileneceğim. Kahvaltı yapmadım henüz. Kahvaltı yapacağım. Sonrasında diğer işlere bakacağım. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Kendimi çok kasmayı düşünmüyorum. Sonrasında böyle hani böyle keyif kahvesi içiyorsunuz ya temizlik sonrası. Ya inşallah Aliye izin verirse bunu yapmayı çok istiyorum. İnşallah beraber yaparız temizlik biterse. Bugün akşam yemeğinde eşim yok. Arkadaşıyla buluşacak. Şimdi işten geliyor, üstünü başını değiştirip arkadaşıyla buluşmaya gidecek. <clears throat> O taze fasulyeyi sevmiyor. <laughs> Ben de kendime fırsatlı fırsat taze fasulye yapıyorum.
Şöyle. Böyle dibinde kalan konservem vardı. Onu da ekledim. Sonrasında siz sarımsak katar mısınız bilmiyorum ama ne oldu anneciğim? Ben taze fasulyeye sarımsak da katıyorum. Çok da yakıştırıyorum. Her defasında diyorum ki temizlik yaparken işte çok güzel çekim yapacağım. Her şeyi çekeceğim diyorum. Ama Alya ile gerçekten çok zor. Tamam geldim. Ne oldu? Bir saniye bakmam lazım. Salçalı kaşığı yere düşürdüm. Şu an Alya kucağımda. Bu Emsa'nın tenceresinin de sapı gitti. Bunu böyle kapatacağım ama geri nasıl açacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse her şeyini koyduğumu düşünüyorum. Bu biraz burada sulansın. Sonrasında devam edelim. Ben o ara bir kızımla ilgileneyim. Kendime şöyle bir tabak hazırladım. Bayağı da doldurdum çünkü çok acıktım. Saat akşam 9. Ben daha yeni yemek yiyeceğim, siz düşünün. Bir de fasulye çok geç pişti. Biraz sertmiş galiba. Zor pişti yani. Neyse şimdi ben kızımı uyuttum. Kızım uyanmadan yemeğimi yemeliyim. Hamakta uyuttum onu oturma odasında. Şimdi yemeğimi alıp oraya gideceğim ki uyanırsa hamağa sallayacağım. Şöyle de bir meyve suyu hazırladım kendime. Bunu kendim yaptım. Kızılcıktan. Yoğurt ve turşu da ekleyeceğim. Bugünkü menüm bu şekilde çünkü tek başımayım.
Yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Sonrasında biz artık oraya kadarmış derken köpek balığı Selahattin abiyle akvaryumun camını kırmaya başladı. Ondan sonra bunlar foş diye boşladılar. Köpek balığı, Selahattin abi ve Lopez. Selahattin abi sağ Lopez'i olmamasına rağmen çevik bir hareketle kalktı ve hayvanı gibi hemen bağladı. Bize de dedi ki, çocuklar Lopez'imi de alın şundan.
Soğan o kadar acıymış ki gözlerim inanılmaz yandı. Şimdi yemeğimizi yemiştik, çayımızı da içtik. Hatta limon da bize eşlik etti. <laughs> Gördünüz. Dünkü taze fasulyenin yanına pilav, çorba, cacık yaptım. O şekilde yedik. Hala arttı yani yemek. Bitmedi. Pilavı da çok yapmışım. Elimin ayarı yok. Neyse şimdi ne yapıyorum? Şimdi saat 11.30. Aliye'yi eşime devrettim ve yaprak saracağım. Ama bu yaprağı kendimize sarmıyorum. Yani eğer çok çıkarsa kendimize de ayırırım ama bu yaprağı eşimin arkadaşına sarıyorum. Çok sevdiği bir arkadaşı var eşimin. Böyle yaprak sarması, işte kuru dolma falan çok seviyormuş. Kendisi bekar. Yani boşandı öyle söyleyeyim. Ona yapıyorum. Şimdi yaprağı sarıp buzluğa atacağım. Birkaç gün sonra da kuru dolmasını yapacağım. Sakallı poğaça falan da yapacağım. O şekilde hep beraber yaparız. O şekilde göndereceğim yani. Çok sevdiği bir arkadaşı çünkü. Biz de dedik bir iyiliğimiz olsun. Canı çekiyordur, özlemiştir diye. Bu şekilde şimdi soğanlarımızı kavuralım. Bol soğanlı, bol sarımsaklı. Ay soğanlarım biraz büyük mü oldu? Bir yaprak sarması olacak. Bazılarını doğrayamamışım. Bak, kocaman. Şunlar mesela. Yani beraber yapalım. Şöyle ev yapımı salça da koyuyorum. Bu biraz cıvık olduğu için, içi de fazla yapacağım için fazla ekliyorum. Ben yaprak sarmasına zeytinyağını da fazla eklerim. Böyle kuru bir yaprak sarması sevmiyorum. Bu şekilde.
Sarımsağını da ekledim. Şimdi karabiber, kırmızı toz biber, bolca tuz.